Şeyi hallettik de. Bundan sonrasını ne yapacağız?
Yalıya mı götürsek acaba?
Orası hiç olmaz. Yalanımız ortaya çıkmasa bile senin baban benim babama kalp krizi geçirtir sözleriyle. Ve benim babama bir şey olursa kendimi asla affetmem. Seni hiç affetmem.
Allah Allah Yasemin. Benim ne suçum var şimdi?
Bütün suç senin be.
Niyeymiş?
Senin başının altından çıkıyor bunlar.
Sen de her yoldan geçen adamın evlilik teklifini kabul etmeseydin o zaman.
Sen de her yolda gördüğünü evlenme teklif etme o zaman.
Ha, Yasemin'in annesiyle babası da buradalar değil mi?
Hala. Hala. Yüzükler.
Ha.
Bıktım bu yüzüklerden.
Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun.
Hala.
Halacığım.
Hayırdır, ne yapıyorsunuz?
Hiç. Muhabbet ediyorduk. Sen niye geldin?
Niye mi geldim? Ya Yasemin annesi babası gelmiş. Bir selam vereyim dedim insanlara. Ayıp değil mi buraya kadar gelmişler? Ya ayrıca sen niye haber vermiyorsun bana Ateş?
Unuttum hala. Kusura bakma.
Hadi bu hayırsız unuttu Yasemin, sen niye arayıp haber vermiyorsun? Ayıp değil mi ya?
Çok haklısınız. O kadar haklısınız ki halacığım. Ama hastane falan filan derken unuttuk.
Aa, nasıl oldular peki? İyiler mi? Ya keşke söyleseydiniz, bizim tanıdık doktorlara götürseydik.
İyiler, iyiler. <laughs> İyiler halacığım. Zaten kontrole gelmişler. Hallettik biz, sağ ol.
Aa, çok yoruldular. Şimdi yukarıda uyuyorlar böyle bayağı.
Yasemin, ben bir su alacaktım ama.
Ha? Ha işte.
Hoppa abim be! Allah kuvvetlisin ha! <laughs>
Tabii tabii. Mutfak şurası.
Buyurun siz, buyurun, buyurun.
Ha. Alayım ben o zaman.
Hı?
Halacığım, şimdi ev biraz kalabalık. Biz insanları rahatsız etmesek de acaba dışarıda mı konuşsak?
Bahçeye çıkalım. Evet, hadi biz bahçeye çıkalım. Bahçede konuşalım.
Hadi, hadi.
Hadi. Canım.
Hava da güzel. Gel dışarıda oturalım.
Sizlik bir şey yok. Ben her gün burada biraz dans çalışırım böyle. Hoppa. Huu. Gece kokki.
Maşallah.
Ne oldu şimdi ya? Hani onlar onu tanıyordu. Yok, bu iş öyle olmayacak.
Ya gerçek aşksan?